Merhaba efendim. Borsa Treni adlı YouTube kanalına hoş geldiniz. Ekrandaki yasal sorumluluk yazısını okuyabilirsiniz. Kanalımız hakkında kısaca bilgi vermek isterim. Borsada biliyorsunuz trend diye bir kavram var. Bu kavram hissenin yönünü ifade ediyor. Yukarı doğru bir trend ya da aşağı doğru bir trend. İşte bu trendin karşılığına biz YouTube kanalımızda tren adını verdik. Bu kanalda sizin borsa treni kalkışa geçtiği anda trende yerinizi alabilmenizi, inişe geçtiği anda da trenden doğru zamanda inebilmenizi sağlayabilmek adına gerekli temel ve teknik analizleri sizlerle paylaşıyoruz. Trene doğru zamanda binip inmenin haricinde sermayenizin ne kadarıyla trende var olmalıyız? Vagonları hangi hisselerle, hangi oranlarda doldurmalıyız? Bunları da araştırıyoruz. Böylelikle endeks ya da hisse bazlı rally başlangıç ve bitiş tarihleri olmak üzere endeks hisse düzeltmelerinde de gerekli önlemleri erkenden almaya çalışacağız. Bu incelemeler kesinlikle herhangi bir al-sat tavsiyesi değildir. Kararlarınız tamamen sizi bağlar. Yatırımlarınızdan dolayı kanalımız sorumluluk kabul etmez. Şimdi videomuza geçebiliriz. Bu videonun ilk videomuz olması sebebiyle şimdilik sizlerle bir portföy paylaşımında bulunmayacağız. Tesadüfen denk geldiğimiz, birçok kişinin de mağduriyet yaşadığını fark ettiğimiz Kuştur Turizm hissesi hakkında biraz konuşup teknik ve temel incelemesini yapacağız. Bildiğiniz üzere lot sayısı az olan hisselerde hisseyi çok aşağılara çekmek ya da çok yukarılara çekmek kolaydır. Yani spek hisse dediğimiz üzerinde spekülasyonların kolay yapılabileceği hisseler böyle lot sayısı düşük olan hisselerdir. Bu durumun iki farklı yönü vardır. Birinci yönünde insanlar hissenin kalkış trenine zamanında binebilmişlerse çok güzel paraları çok kısa zamanda kazanabilirler. İkinci yönünde ise insanlar hisse düşüşe geçtiğinde trenden zamanında inememişlerse büyük bir hüsrana uğrayabilir ve sermayelerinin yarısını ya da daha fazlasını bile kaybedip uzun süre beklemek zorunda kalabilirler. Kuştur hissesinde de bu durum görülmektedir. Şimdi bu hissenin geçmiş verilerini inceleyerek hangi seviyelere yükselip hangi seviyelere gerilediklerine bakarak ve trend takibi de yaparak hissede gelecek günlerde ya da haftalarda karşılaşabileceğimiz gelişmeleri öngörmeye çalışacağız.
Bununla ilgili teknik analiz öncesinde inceleyeceğimiz ayrıntı bu hissenin geçmiş zamanlarda, geçmiş yıllardaki, e, yapmış olduğu inişler, çıkışlar, büyümeler, küçülmeler, bunları inceleyeceğiz. Şirket iki bin on dört yılında halka arz olmuş. Halka arz fiyatı sanırım altmış T L civarındaydı. E, doksan dört T L'ye çıkmış. Sonra ne hikmetse altı T L'lere kadar düşmüş. Seneyi on dört T L ile kapatmış. Bir sonraki sene iki bin on beş yılında hissede küçülme olmuş. iki bin on altıda da hisse fiyatında küçülme olmuş. iki bin on yedi yılında da iki bin on altı yılına nazaran hissede küçülme var. İlk dört sene bu hisse için pek güzel gitmemiş. Sonraki dört seneye baktığımız zaman iki bin on sekiz yılında ivme yön değiştirmiş. bir nokta dokuz ortalama iki kat büyüme olmuş iki bin on yediye göre. iki bin on dokuz yılında da iki bin on sekize nazaran iki kat büyüme gerçekleşmiş. iki bin yirmi yılında ise müthiş bir sıçrama yaparak yedi kat büyümüş. otuz dört T L'den iki yüz otuz dört T L'lere kadar çıkmış. iki bin yirmi bir yılına geldiğimiz zaman ise bir nokta altı kat gibi bir büyüme sağlamış. iki bin yirmi iki yılında ise hiç büyüme yapmamış. iki bin yirmi bir yılın zirve fiyatı olan üç yüz yetmiş beş T L, iki bin yirmi iki yılında da aynı seviyeyi korumuş, geçememiş. Şimdi burada görünen şey şu ki hisse, e, kötü giderken, yani ilk dört senede kötü giderken sonraki dört senede bir atağa geçmiş, büyümüş. Fakat iki bin yirmi yılında yaptığı büyük sıçramadan sonra bir duraksama dönemine girmiş. iki sene boyunca. iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide pek bir büyüme görülememiş. Bu iki yıllık dinlenme süresinden sonra iki bin yirmi üç yılında altı nokta altı kat, yani iki bin yirmide olduğu gibi bir yedi kat büyüme gerçekleşmiş. Bu yedi kat, e, anormal bir büyüme olduğu için aslında sonrasında, e, hissede bir dinlenme beklenir idi. Ama iki bin yirmi dört yılının başlarında, e, ortasında yine bir dört kat kadar büyüme gerçekleşmiş. Yani hisse iki bin beş yüz T L'lerden on bin T L'ye kadar çıkmış. Yani hem iki bin yirmi üç hem iki bin yirmi dörtte bu kadar büyüme çok anormal bir büyüme. E, ki iki bin yirmi dört daha bitmedi.
Yani bu durumda biz iki bin yirmi beşten ne bekleyebiliriz? Ee, yani bu tarz spekt hisselerde on kat büyüme bile gerçekleşse buna şaşırmamak gerekiyor. Ee, doğal karşılamak gerekiyor. Mümkündür. on kat da büyüyebilir. Ama bu veriler ışığında e, benim öngörüm iki bin yirmi beş yılında bu hissenin e, bir nokta iki katın üstünde bir büyüme sağlayamayacağı yönünde. Kısa vadede bakacak olursak e, iki bin yirmi dördün sonuna doğru Aralık ayında e, beş bin beş yüz seviyesini bulacaktır ve geçmeye de başlayacaktır bence. E, ve umarım sekiz binde, dokuz binde, on binde bu hisseye yakalanan insanlar e, maliyetini kurtarabileceklerdir iki bin yirmi beş yılı içerisinde. Ama tabii iki bin yirmi beşin e, on ikinci ayına kadar kalırsak bu da e, enflasyona yenilme e, anlamına gelir. Umarım o kadar beklemezler. E, ben bu hisseden hiç satın almadım. Hiç e, lotum yok. Egean hissesini araştırırken e, onun da lot sayısı az olduğu için e, karşıma KSTUR çıktı. Kuştur'u incelemeye aldım. İncelemeye aldığımda e, da Pol T K hissesiyle bir benzerlik fark ettim. Pol T K'yı da inceliyordum. Egean'ı de, Kuştur'u da. E, yani Kuştur'un bilançosu, son bilançosu maalesef pek iyi gelmedi. Bundan dolayı da e, şu an bir büyüme başlayamıyor. Zaten endekste e, bütün BIST otuz hisseleri bile büyüyemezken Kuştur'un büyümesini beklemek de çok doğru olmaz. Tabii tahtacı hadi gidelim derse hisse gider. Ama onun haricinde e, rally'nin başlamasını bekliyor KSTUR. Fakat e, rally ile birlikte sıçrama yapar mı? Ben sıçramalar yapacağını pek düşünmüyorum. E, yavaş yavaş yükselebileceğini düşünüyorum. E, bunun haricinde bir de teknik analizlere bakalım. E, grafikten. Evet, iki bin yirmi dört yılına gelecek olursak şu an iki bin yirmi yılındayız. yirmi bir, yirmi üçe geldik. Evet, yirmi dört yılındayız. Çok karışık gözüküyor. Bu karışıklığı ortadan kaldıralım. Fibonacci'yi kaldırdık. Ee, birkaç indikatörümüzü daha kaldıralım.
Evet. Şu an için işimize yaramayan indikatörleri kaldırdık. Geriye çizdiğimiz mavi trend çizgileri kaldı. Aşağıdan R S I'yi da kaldıralım. Diğerlerini de kaldıralım ki kafamız karışmasın. Evet. Bu ekranda gördüğünüz üzere destekte bir tane mavi trend çizgimiz var. Bu trend çizgimiz tamamen doğru çalışmış. Bu çizginin üstüne değdiği anda yukarı çekmiş. Bir üstteki, en üstteki trend çizgisi ise en büyük tepeleri birleştirdiğimiz zaman çıkan trend çizgisi. Ama e, bu şu an tam çalışmadığı için bunu da silebiliriz. Bunu da sildik. Diğer trend çizgimize baktığımız zaman bu çizgide de e, tepe noktaları trend çizgimize değdikten sonra hemen aşağıya inmiş. Değmiş, aşağıya inmiş, değmiş, aşağıya inmiş. Peki bundan sonra ne olabilir? Bundan sonra olacak olan şey e, burada bir sıkışma meydana gelmiş. Bu sıkışmadan sonra kısa bir süre biraz daha yatayda gidebilir. Veyahut ya aşağı sarkacak ya yukarı sarkacak. Yukarı sarktığı zaman e, şuradaki buradaki tepeyi geçerse diğer tepeye kadar yolu var. Orayı da geçerse bir üst tepe, orayı da geçerse buraya kadar gidebilir. Aynı şekilde on bini de bulma ihtimali illaki var. Fakat bunu zaman gösterecek. Fakat e, sıkışmaya, sıkışmanın içerisine girmişiz. Yaklaşık bir iki hafta içerisinde dananın kuyruğu kopacak bu hissede. Ya biraz daha aşağıya salar ya da e, ya da yukarı gidecek. Umarım yukarı gider. Şu anda hissede gözüken bu. Yani bu bir spek hissesi olduğu için e, çok da üzerinde bir şey söyleyemiyoruz. Bilançosu da kötü geldiğinden dolayı çok olumlu konuşamıyoruz. Umarım e, hissede olan kişiler maliyetlerine e, getirebilirler hisseyi. Hisse maliyetlerine geldiği zaman hissede fazla kalmamalarını e, yani tavsiye ediyorum demeyeyim de, yani ben olsam hissede kalmazdım. Çünkü mantıklı değil. Bu tarz hisselere gireceği zaman insanlar bütün sermayesiyle değil de atıyorum sermayesinin onda biriyle falan girmeliler.
Yükselirse onda bir yükseldiği zaman birkaç kat katlamış olacak. Ee, iyi bir sonuç. Ama düşerse de çok üzülmeyecekler. Yani yap, yani en kötü bunu yapabilirsiniz. Sermayenizin onda biriyle girebilirsiniz. Veyahut bu tarz hisselere hiç bulaşmamalısınız. Evet, bu ilk videomuzdu. Sürçülisan etmişizdir illaki. Affola. Ee, desteklerinizi bekliyoruz. Kanalımıza abone olup e, beğeni ve yorum yaparsanız seviniriz. Yine temel ve teknik olarak incelememizi istediğiniz farklı hisseler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. İyi günler, kolay gelsin.